Parayla pulla çok iş olmayan bir adam bilirdim. Şu an aramızda yok. Onu saygıyla anıyorum. Mutlaka izliyordur. İzlemiyorsa yerin kulağı var. Bektaş Yılmaz'ı alkışlarla burada anmak istiyorum. Adamdı benim için hep yıllardır. Burada olup olmaması önemli değil ama o da çok iyi bir dost. O da iyi bir ağabeyim. O da bir sıkıntı, sorun yaşatmaz. Tokat nerede var ise ben de oradayım der. Yüzü bembeyaz. Fondötenin tonunu yetiştiremiyor Dilek içeride ona. Hafif rengi bulayım diye. Ama o türkü söylerken en son renge bürünecek. O sizin birçoğunuzun diyorum ağabeyisi, birçoğunuzun da kardeşi. Ama yürekli bir adam. Alkışlar Rıza Dalga için gelsin.
Vay vay hay hay. Ay. Emsal emsal kız emsal day, güle mercan diz emsal day, ah güle mercan diz emsal. Zalim kocam bağladı day, kollarımı çöz emsal day, kollarımı çöz emsal. Hey zalim kocam bağladı day, kollarımı çöz emsal da, ah kollarımı çöz emsal. Yeah. Hey, hey.
Emsal püskül bağlıyor day, anam yok ki ağlıyor day, babam yok ki ağlıyor. Mezarımın üstünde dey, çayır çimen bağlıyor day, çayır çimen bağlıyor. Mezarımın üstünde dey, çayır çimen bağlıyor day, ah çayır çimen bağlıyor.
Allah Allah.
Elinde süt küleği dey, sütten beyaz bileği dey, sütten beyaz bileği. Emsal kapıya gelmiş dey, sorun nedir dileği dey, bakın neymiş dileği. Emsal kapıya gelmiş dey, sorun neymiş dileği dey, bakın nedir de dileği dileği. Yaylalar yaylalarda yeşil yaylalar.
Vay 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 vay.
Benim yerimde oralarda üşü yaylalar, üşü yaylalar, yaylalar. Çok teşekkürler, saygılar.
Vay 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 vay.
El ele verek de beraber gidek, beraber gezek, beraber gidek gidek. Soğuk su başında da kalsa yaylalar, yeşil yaylalar, dumanlı yaylalar, yaylalar.
Çarşı.
Vay vay. Hepinize saygılar. En büyük Tokat diyorum. Tokatlılar şöyle alkışlayalım. Tokatlı olmak yeter. İşte bu. İşte bu.
Helal olsun. Tebrik ediyorum. Sevgili Hüseyin Yıldırım. Tebrik ediyorum. Saygılar. Evet evet, devam ediyoruz. Aman ya. Gidemedim yaylanızın yolundan, gülüm gülüm ciğerim ciğerim yolundan. Anam anam yolundan yolundan. Tutamadım da meşelerinden, o çamların dalından, canım dalından dalından. Ah, ah. Eğer yarimden, eğer gülüm senden evvel ölürsem, gülüm gülüm ciğerim ciğerim ölürsem, ölürsem. Tutar mısın nazlı yarimde, benim de salımdan, benim tabutumdan uyur. İşveli cilveli yar, yar yar yanaklarıma helal.
Çarşıya.
İşveli cilveli yar, yar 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 helal helal.
Rıza abi çarşıya bak.
Helal olsun, saygılar sunuyorum.
Çarşı on numara.
Evet, evet. Tokat Spor, Tokat Spor, saygılar. Yaylamızın yolunu da yaya yürüdüm yaya. Yaylamızın yolunu da yürüdüm yaya. Dudakların bal kirazda, yüzüm benziyor aya.
Şimdi.
Dudaklarım yüzüm benziyor aya. İşveli cilveli yar, yar yar yanaklarıma. İşveli cilveli yar, yar yar ya helal helal.
İbonu çayırında da yoruldum verdim mola. Yaylaların başında da yoruldum verdim mola. Kız sen kimin kızısın da benziyorsun bizim soya. Ya sen kimin yarisinde benziyorsun bizim soya. İşveli cilveli yar, yar yar yanakları var. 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 Çok teşekkürler arkadaşlar, çok teşekkürler. Saygılar sunuyorum. Çok değerli Tokatlılar, misafirler. Vallahi billahi öldüm ya.
Rıza abiyi çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bak can ciğerim benim. Hepsine kardeşim dedim, abi dediklerim geliyor yan yana şimdi. Biraz sonra anne dediklerim gelecek. Her ne kadar baba dediklerim burada olmasa bile biz onlara yine baba diyoruz. Öyle seviyoruz biz bu kültürü. Rıza abi hemen.
Efendim, stüdyomuza hoş geldiniz. Değerli Tokatlılar, hepinize ayrı ayrı saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hakikaten güzel bir akşam. Tokat'ta olmak yeter diyorum. Başka bir şey demiyorum. Güzel bir alkış Tokat için. Tokat, Tokat. Önce Tokat.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Saygılar, sağ ol.
Rıza abi alkışlarla alıyoruz. Git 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 Baki git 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 git. Git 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 git. En arkadaki göremediğin iş dostlarımıza kadar git. Beni göstermene gerek yok. Ben 18 yıldır zaten bu ekranlardayım. Adamlara ö geldi benim yüzümden. Bir şey olmaz. Onları göster. Onları göster. O da çok iyi bir dost. Onu da çok seviyorsunuz. O da sizin yüreğiniz. Ben de onu çok seviyorum ama böyle bastı mı basıyor yaylalara yukarı. Bir tokadı salladı, alem sallandı. Şimdi Ankara'da sallanıyor. O güçlü, o kuvvetli alkışlarınızla Kemancı Hüseyin.